Selamlar herkese. Bugün böyle bir şey yapıyoruz. Bir mikrofonu da test edeyim diye şey yaptım. Yani durup dururken aslında böyle bir gidiyoruz. Bir pet shop'a uğramam gerekiyor. Uzakta bir yerde. Navigasyonu da açmak lazım tabii. O zaman da zaten vlog yapmıyoruz ya. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, iyi misiniz? Bir start verelim bakalım. O masraf geldi. Yakıt almam lazım. Bakalım ses durumu acaba nasıl olacak? Hani motor sesini bayağı olabildiğince fazla duyuyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ama ve lakin benim sesimi nasıl duyuyorsunuz? Onu da işte artık edit ederken, editlerken göreceğiz nasıl olduğunu. Yeni gelen arkadaşlar varsa da kanalımıza hoş gelmişler. Önce gidelim bir yakıt alalım. Sonrasında Sancaktepe'ye gideceğiz. Kapağı da kapatalım bakalım. Vizörü kapatınca sesten yana bakalım bir farklılık olacak mı? Nedir ne değildir en azından. Onu da görmeye çalışırsınız. Ön cam için kusura bakmayın. Ön cam biraz kirli. Ee, işte olabildiğince sağa sola en azından sizlere göstermeye çalışacağım. İstanbul'da hiç traktör görmemiştim ya. İlginç geldi. Aa, burayı yamamışlar. Şaşırdım. Ama sol tarafı yamamışlar. Sol taraftaki çukur devam ediyor. Saçmalığa bak. Şu an en çok tırstığım şey şu an mikrofonu koymuş olduğum yerden mikrofonun düşmesi <laughs> olur herhalde. Üst kısımda bir çene, rüzgarı kesmek için çene aparatı var ama sanki o yetersiz geliyordur diye tahmin ediyorum. Oraya belki bir uzatma yapmak gerekebilir. Mikrofona muhtemelen bir e, güvenlik aparatı gibi bir şey yapmak e, yapmayı planlıyorum ya. Şu an ciddi bir şekilde tırsıyorum. Eğer düşer mi diye. <laughs> Belki hiç alakası yok aslında. Düşme gibi bir durum olmaz ama yine de ekstra güvenlikten fayda gelir illaki ya. Düşme ihtimaline karşı en azından bir ip mip takıp da en azından bir yere bağlasam fena olmaz gibi.
İstanbul trafiğinde arkadan hızla gelen motosikletlerin çarpma ihtimaline karşı beş yüz kere bakarım en sağa. En sağa beş yüz kere bakıyorum yani. O şekilde videoları gördükçe işte insan bir tırsma, insana bir tırsma geliyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Abi yakıt alırken bile zaten şeyi düşünüyoruz ya, kredi kartı kesim tarihi geçsin de nasıl olsa kullanmayacağım bu birkaç gün. Yakıtı o zaman alırım diye düşünerek alıyorum artık ya. Ne olacak abi bizim bu sürekli ekonomiyi düşünmemiz yani. Selam Florence. Ah. Selamlar. Araçta ödem var.
Ne kadar dedik?
Araçta ödem var.
Ha, araçta tam ödeme mi var?
Hı hı, evet. Ya işte araçta ödemede biraz sıkıntımız var. Şöyle bir sıkıntı var. Normalde pompacı, yani pompaya geldiğin zaman ne yapar? İlk başta plakaya girer. Ondan sonra yakıtı verir. Burada önce kartı okutuyor. Plaka doğru mu bakıyor. Plaka bilgileri direkt geliyor cihaza, yazar kasaya. Oradan onaylaması gerekiyor. Ondan sonra kart girmesi gerekiyor. Şey, yakıt vermesi gerekiyor. Böyle bir farklı bir durum olduğu için genellikle sıkıntı yaşadığım oluyor. Trafikte her olasılığı düşünmek gerekiyor. Sinyal verdiği gibi dönmeye kalkan çok insan var. Hiç böyle aynaya maynaya falan bakmadan sadece sinyal verip geçiyor. İnsanlar bir acayip. Bu da mesela sağa döneceğim deyip sonra düz de gidebilir. Tüm bu olasılıkları düşünerek gitmek gerekiyor, ilerlemek gerekiyor. O yüzden Gözlerimizi dört, beş, dokuz, on filan <laughs> açıyoruz yani. Sulama başlamış. Yonca'nın bu tarafında sulama yok ama başlayıp da ıslanmış ya da önceden ıslanmış durumda olabilir. Mesela bunu da düşünmek gerekiyor. O yüzden yoncalarda özellikle mesela dik geçmeyi tercih ediyorum. Olasılıklar çok fazla ya. Bu arada Insta üç yüz altmış için birkaç aparat daha almıştım da onları da deneyeyim diye şey yaptım. Bir çıkardım. Aşağı indirdim. Aşırı uzun oluyor. Çok anlamsız, takabileceğim bir yer yok. Herhangi bir koruma demiri vesaire olmadığı için bu motorda takabileceğiniz tek yer var. O da şu an benim sonradan taktırmış olduğum navigasyon barı. Burada genelde ışıklardan dolayı bir şey oluyor. Trafiği oluyor. Ama olsa sonra buralar rahat yani. Gerçi erken saatlerde genelde geçiyorum buradan. Çok büyük sorun yaşamıyorsunuz. İleride Sancaktepe'nin orada bir döner kavşak var. Orayı ama döner kavşağı doğrusu kullan, kullanma kültürümüz olmadığı için orada biraz kaos yaşanıyor. Ama bir şekilde idare ediyoruz yani. Geniş bir döner kavşak olduğu için ne hata affettiriyor diyebiliriz. Sıcak oldu. <clears throat> Orada otobüs durağı olduğunu bilmiyordum. Ama öyle bir olasılık olacağını da tahmin ediyorum yani. Ona göre kendimi zaten konumu değiştiriyorum genellikle. Otobüslerin çok fazla sağından gitmek çok mantıklı olmuyor. Ne oluyor ya? Yeniçeri.
Bazen önünüze motosiklet katmanız daha iyi oluyor. Sebebi ise o yolu açıyor, <laughs> sen arkasından geçiyorsun. Ama bazen yine görmeyip de geçme durumları söz konusu olabilir tabii ki.